Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Birsen Durusoy Sancaktar.
Başımıza gelen her şey bizim çağrılarımıza bir cevap mıdır?
Kesinlikle öyle diyebiliriz. Yaşadığımız her şey bizim düşüncelerimize, duygularımıza, tepkilerimize cevaben artar ya da azalır. Dolayısıyla bazı şeyler hakkında bu özellikle kısır döngü ya da kurban bilincinde olduğumuz konular, korktuklarımız, vesveselerimiz, endişelerimiz hep birer çağrı merkezi haline getiriyor bizi. Ve biz bu sinyalleri yaydıkça olayları tekrar tekrar hayatımıza çağırıyor oluruz. Bunun ucu kısır döngüden sonra kurbanlığa ya da bu şekilde hayat tamamlamaya ve sonlandırmaya kadar götürebilirken çağrıların merkezinin kökünü bulup dönüşümü seçip farklı bir realiteye uyanmayı da seçebiliriz tabii ki.